Arkadaşlar merhabalar. Dersimiz 10. sınıf gıda mikrobiyolojisi. Bugün nem, ortamda bulunan gazlar, ışınlama bu tür konulara değineceğiz. Dış faktörlerden daha önceki dersimizde sıcaklığa değindik. Sıcaklıkta ne vardı? Her mikroorganizmanın belli bir gelişim gösterdiği aralık vardı değil mi arkadaşlar? İşte ve bu gelişim gösterdiği aralığa göre bazı mikroorganizmalar vardı. Bunlar neydi? Termofilik olanlar, sıcağı sevenler değil mi arkadaşlar? Mezofilik olanlar ise ılımlı sıcaklıkları seven mikroorganizmalar. En sonunda psikrofilik olanlar soğuğu seven mikroorganizmalar şeklinde sıralamıştık. Yani her mikroorganizmanın farklı gelişebildiği sıcaklığı aralığı bulunuyordu arkadaşlar. Bu sıcaklık aralıklarında oldukları takdirde yaşamsal faaliyetlerini devam ettiriyordu değil mi arkadaşlar? Bu sıcaklık aralığının üstüne çıktıkları zaman ne oluyordu? O mikroorganizma ölüyordu değil mi? Eğer o sıcaklık aralığının altına inerse bu defa ne oluyor? Yaşamsal faaliyetlerine devam ediyor. Yani varlıklarını sürdürüyorlar ancak çoğalmıyorlar yani. Çoğalmaları durmuş oluyor. Sadece yaşamsal faaliyetlerini sürdürüp devam ediyorlar. Normal gelişebildikleri sıcaklık aralığına geçtikleri zaman üremelerine ve yani çoğalmalarına devam etmekteydiler arkadaşlar. Sıcaklık böyleydi. Şimdi biz neme bakalım arkadaşlar? Nemin ne tür etkileri var arkadaşlar? Tahtaya yazdım ki fazla zaman kaybı olmasın. Şimdi gıda depolarını düşünelim arkadaşlar. Gıda depolarını duymuşsunuz değil mi? Gıdaların depolandığı böyle ortamlar var değil mi? Bu sınıf gibi dört duvarı olan, tavanı olan ortamlarda gıdalar muhafaza ediliyor. Peki bu gıdalar muhafaza edilirken o gıdanın bozulmaması için ortam koşulları sağlanması gerekiyor değil mi? Sıcaklığı, deponun sıcaklığı, deponun nemi, hatta gerekli durumlarda ne yapıyor? İşte ortama gaz veriliyor. Bu tür etkenlere dikkat edilmeli arkadaşlar. Yoksa boşuna depoya o gıdayı koymuş oluyorsunuz. Zaten bozulacak. Her gıdanın da farklı farklı istekleri oluyor. Bu hem sıcaklıkta oluyor, hem nem oranında oluyor, hem de gaz isteklerinde farklı farklı durumlar söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Şimdi gıda depolarının dağıl nem düzeyi, gıdanın yüzeyinde gelişebilecek mikroorganizmalar ve gıdanın su aktivitesine bağlı olarak önemli olmaktadır arkadaşlar.
Daha sonra şimdi şöyle düşünün. Su moleküllerinin olduğu bir ortam düşünün. Yani suyun fazla olduğu bir ortam düşünün. Bir de yanında suyun az olduğu bir ortam düşünün, değil mi arkadaşlar? Şimdi her iki ortamı yan yana düşünün. Ne olacak? Suyun çok olduğu ortamdan suyun az olduğu ortama ne olacak? Su geçişi olacak. Bu tıpkı şöyle. Mesela biz bir bezle ne yapıyoruz? Dökülen suyu temizliyoruz, değil mi? Yüzeydeki su oranı fazla, bez kuru ve su oranı az. Bezi yüzeye ben sürttüğüm zaman ne oluyor? Bez suyu çekiyor. Yani suyun az olduğu tarafa bir su moleküllerinin geçişi söz konusu olmaktadır arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Bir depo ortamı düşünelim ve bu depo ortamında o gıdanın, saklanan gıdanın diyelim elmalar var. Elmaların olduğu bir depo düşünelim. Bu depoda ne oluyor? Deponun içerisinde de belli bir nem düzeyi var arkadaşlar. Ve gıdanın, yani o elmanın içinde de belli bir su aktivitesi oranı, belli bir nem düzeyi bulunmaktadır, değil mi arkadaşlar? Eğer gıdanın, yani elmanın su aktivitesi, elmanın kendi nemi ortamdan fazlaysa, yani ortam daha kuruysa ne olacak? O elmadan ne olacak? Atmosfer, yani ortama, gazların olduğu, yani ortama, deponun gazlarının olduğu ortama ne olacak? Su geçişi, yani nem geçişi olmakta. Şimdi düşünün, elma içerisindeki nemi dışarı veriyor ve böylece ne oluyor? O elmada pörsüme oluyor, değil mi arkadaşlar? Suyunu kaybede kaybede artık büzüşecek. Bu tür bozulmalar, değişimler, kalitede değişimler meydana gelmektedir. Bir de tam tersi düşünelim arkadaşlar. Şöyle deponun nemi fazla, elmaların nemi az diye düşünelim. Ne olacak? Deponun neminden elmalara bir geçiş olacak, değil mi? Yani havadan gıdaya nem geçişi olacak. Şu şekilde yazmışım arkadaşlar. Gıdaların nem oranı çevredeki nemden fazlaysa ne olacak? Pörsüme ve yumuşama olacak arkadaşlar. Eğer tam tersi bir durum söz konusuysa, yani gıdaların nem oranı çevredeki nemden az ise bu defa ne olacak? O gıdadan çevreye nem geçişi olacak. Gıdanın neminin fazla olduğu durumlarda ne diyebiliriz? Demek ki o gıdanın su aktivitesi fazlaymış ki ortama su geçişi, yani nem geçişi olmuştur arkadaşlar. Depolama sırasında gıdanın mikrobiyolojik olarak bozulmaması, kalite kaybı yaşanmaması için Nem oranına uygun bir depolama ortamı sağlanması gerekiyor dedik değil mi arkadaşlar? Eğer bu deponun nemine dikkat edilmese ne olacak? O gıda maddesinde mikrobiyal gelişimler meydana gelebilir. Diyelim ekmeğin depolandığı bir ortam düşünelim. Havanın nemi fazla, ekmeğin nemi daha az, aradaki fark daha fazla. Ne olacak? Ekmek havadan yani depodan nem ala ala ne olacak? Su aktivitesi artacak ve ekmek ne olacak? Küflenecek değil mi arkadaşlar? Bu dengenin, bu oranların sağlanması gerekiyor. Tam tersi de olabilir. Yani dediğim elma örneğinde elmanın suyu oranı fazla, ortamın daha az. Ne olacak? Elmadan havaya yani nem geçişi olacak ve böylece ne olacak? Pörsüme, yumuşama gibi etkiler olup kalite kaybının yaşanmasına sebebiyet verecektir arkadaşlar. Örneğin taze sığır eti için deponun neminin 80, %88, 92 olması gerekiyor. Şekerlemelerde 50, marul gibi taze bir sebzede 65, kuru meyvede ise 50-60 şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi nem depolamada önemli bir faktör olmaktadır. Yani o dengenin iyice sağlanması gerekiyor. Her gıdanın da farklı bir nem oranı, farklı bir nem isteği olduğundan o gıdanın depolandığı depoya ona göre nem ayarlanması yapılması gerekmektedir arkadaşlar. Yapılmadığı takdirde ne olacak? Mikrobiyolojik olarak bozulacak ve kalite kaybı yaşanacak değil mi arkadaşlar? Bu yüzden dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Bir diğer dış faktörlerden ortamda bulunan gazlar. Ortamda bulunan gazlar nem anlatırken az çok değindik değil mi arkadaşlar? Deponun nemi, deponun bulunduğu havadaki nem değil mi arkadaşlar? Dağıl nem. Peki bu deponun da belli bir gazları olabiliyor değil mi arkadaşlar? Ya da belli bir gaz ilavesiyle o deponun gazları değiştirilerek gıda üzerinde mikrobiyal gelişmeyi engelleyecek etkilere sahip olunabiliyor arkadaşlar. Mikroorganizmalar üzerinde ortamdaki gazlar Ciddi olarak etkileri vardır arkadaşlar. Şimdi gıda yüzeyinde gelişen mikroorganizmalar üzerinde doğrudan etkili olan ortamdaki gazlar, depo ortamı ve ambalajın içerisindeki gaz, bu tür faktörler etkili olmaktadır arkadaşlar. Depo ortamının ve ambalajlanma da etkili değil mi arkadaşlar? Bir de ambalajın içinde de bazı gazların birleşimi olabilir ya da vakumlanmış olabilir. Ambalajın içindeki gaz denilebiliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle mikrobiyal gelişmeyi sağlayan mikroorganizmalar aerobik ve anaerobik olabiliyor değil mi arkadaşlar? Şimdi aerobik neydi? Aerobik duymuşsunuz. Oksijeni seven. Anaerobik ise neydi? Nedir? Oksijeni sevmiyor. Yani oksijensiz ortam daha yaşanılabilir kılınıyor onlar için. Yani oksijenin olduğu ortamlar onlara zehir etkisi yapabilmektedir arkadaşlar. Şimdi şöyle çok az oksijen olan ortamda gelişen mikroaerofik bakteriler olabilir, küfler olabilir, mayalar olabilir arkadaşlar. Bu tür mikroorganizmalar oksijen varlığında gelişebiliyor ama anaerobik olanlar için oksijen varlığı zehir etkisi yaratabiliyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edelim.